Sorularınıza geçebiliriz.
Peki ben bir söz almak istiyordum.
Tabii ki buyurun, buyurun.
Doktor Uçar Çalı, kusura bakmayın, video görüntümde bir problem var, açamadım.
Tabii abi, buyurun.
Beceremedim açıkçası. Şimdi ben bu kronik hastalıklara farklı bir bakış açısı getirmek istiyorum. <clears throat> Neden? Bu konuda ergometri.com'da da 2-3 tane makalem var benim. Şimdi şeye dikkat ettim. Mesela iki kardeş, ikisi de iş yeri hekimi, farklı yerlerde çalışıyorlar. İkisini de kaybettik. Ya da İngiltere'de ikiz kardeşler var. Farklı hastanelerde çalışıyorlar. Uzun süredir birbirlerini görmemişler. Onları kaybettik. Bir aile mesela, anne, baba, kardeşler hepsi beraber kaybettik. Niye acaba? Ya da 90 yaşında bir insan bu Covid'den kurtuluyor da efendim 60 yaşındaki kurtulamıyor. Ya da işte 30 yaşında Covid'den ölüm oluyor da hiçbir bizim burada tarif ettiğimiz kronik hastalığın hiçbiri yok. Şimdi genetik polimorfizm denen bir olay var. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Ya da mesela sigara içenlerde daha az Covid oluyor gibi bir laf atıldı. Dediler ki nasıl olur? Ben göğüs cerrahıyım. Bana da önce saçma geldi. Ama arkadaşlarım dikkat etsinler bak Covid olanlara, birkaç arkadaşım yazdı bana. Sigara içen işlerinde hemen hemen yok gibi Covid olanların iş yerinde. Çok ilginç. Şimdi bunları açıklamak istiyorum ben genetik polimorfizmle. Bizde hastalıkları ikiye ayırıyoruz. Bir genetik hastalıklar, bir de kalıtsal hastalıklar diye. Aradaki şu fark hepinizin bildiği gibi genetik hastalıklarda hem anne hem babada bir gende bir problem var ve 5-6 tane genetik hastalık sayabiliyoruz böyle işte albinizm gibi. Kalıtsal hastalıklar daha farklı. Kalıtsal hastalıklarda anne ya da babada bir genetik bir polimorfizm var. İkisi de beraber olabiliyor. Bu genetik polimorfizm olan insanlarda bazen ailecek ölebiliyor. Peki bu genetik polimorfizm ne? Şimdi önce bir sigaradan başlayayım. <clears throat> Anestezi dergilerini karıştırdım ben. Anestezi dergilerinden bir tanesinde şöyle bir şey gördüm. Bizim karbon monoksit gazının aslında medikal gaz olarak kullanılmaya başladığını gördüm. Hayvanlar üzerinde bir takım deneyler yapmışlar. Biz koroner bypass ameliyatı olanlarda bazen ARDS dediğimiz akut respiratuar distress sendromları görüyoruz. Aynı COVID'deki gibi. Onda da yapılan araştırmalarda uzun süre sigara içenlerde herhangi bir şekilde bu ARDS gelişmezken içmeyenlerde daha fazla olduğu bulunmuş. Son hayvanlarda yaptıkları bir deneyde karbonmonoksit gazını belli bir miktar bu bypasslarda maskeyle veriyoruz ya biz anestezik maddeleri. Bunda deneyelim dediklerinde ARDS sendromunun daha az olduğunu görmüşler. Şimdi bizim vücudumuzun bir endojen karbonmonoksit yapan bir sistemi var.
Hatta bir yayında bir Avustralyalı bir veteriner hekim aynı karbon monoksit zehirlenmesi gibi fizyopatolojisi olduğunu söylüyor bu hastalığın. Şimdi bizim endojen karbon monoksit sistemimizi bozduğu kesin bunu. Çünkü biliyorsunuz hep şu deniyor, virüsten ölmüyor. Virüsle savaşırken sitokin şeyinden, fırtınasından akciğerlerin, alveollerin içerisine adeta bir zar gelişiyor ve oksijen geçişini engelliyor. Şimdi endojen karbon monoksit yapıyoruz biz belli miktarda vücudumuzda. O sistemi bir kere bozduğu kesin. Onun dışında son zamanlarda biliyorsunuz 5 yaşındaki çocuklarda Kawasaki gelişmeye başladı. Ben çok abdominal aort anevrizmasına girdim. Aort anevrizması ameliyatlarına girdim. Bir daha baktım bilgilere. Bu anevrizmalar nasıl oluyor diye baktığımda işte esansiyel hipertansiyon, arterioskleroz, enfeksiyon ve kalıtsal hastalık diyor. Şimdi Kawasaki'yi tekrar incelediğimde Kawasaki 5 yaşındaki çocuklarda olan bir vaskülit orta boy damarlarda bir takım anevrizmalar yapabiliyor. Şimdi burada baktığınız zaman bir viral bir enfeksiyon var. Yani bu viral enfeksiyon genetik polimorfizmi olan kişi 5 yaşındaki çocukta Kawasaki diyor. Covid olmamış olsa bu hayatının belli bir döneminde belki de bir anevrizmayla ya da bir cerrahi vakalı anevrizma patlamasıyla meydana gelecek karşımıza. Şimdi bu kronik hastalıkları örneğin benim elimde bir kimyasala bağlı bir dermatit olabilir. Bu daha sonra kronikleşir. Bunu da kronik hastalık kabul etmemek lazım. Yani bu kronik hastalıkta ters hastalıklar demek gerekiyor. Çok iyi bir genetik mühendisi olduğunu düşünüyorum ben koronanın. Bazı kişilerde bu genetik polimorfizm var. Henüz hastalık ortaya çıkmamış. Çünkü biliyorsunuz kalıtsal hastalıkların bir kısmı 20-30 yaşlarında ortaya çıkabiliyor. Bir kısmı 30-40 yaşlarında ortaya çıkabiliyor. Hiçbir şey yok iken COVID'den ölen kişilerde de ben genetik polimorfizm olduğunu düşünüyorum. Yani bu kalıtsal, hangi tür kalıtsal hastalıkları etkiliyor? Bu belki daha çıkmadan COVID adeta bir genetik mühendislik onları buluyor. Çünkü biraz önce slaytlarda da vardı. Dikkat ederseniz bizim kronik hastalık dediğimiz hastalıklardan ölümler İtalya'da %11 küsür sanıyorum Fatih'in gösterdiği slaytta. Bizde işte kardiyovasküler hastalıklar, hipertansiyon ve diyabete baktığınız zaman topluma baktığımız %30'u bulunuyor. O zaman bizim buradaki kronik hastalıklar deyiminde bir farklı bakış açısı getirmemiz gerekiyor. Yani bir genetik polimorfizm var ama fizyopatolojide tabii ki endojen karbon monoksit etkiliyor ya da işte bir takım anjiyotensin 2 sistemi üzerinden etki yapıyor. Fakat hatırlar mısınız bizde hazır bir ilk zaman biz antikor testleri kullanmak istemiştik. Bir İstanbul Tıp'ta bir profesör arkadaşım var. Onunla konuştuğumuz şunu söyledi. Uçar dedi, biz orada antikor bakıyorduk biliyorsunuz. Şimdi PCR'da şey bakıyoruz, antijen bakıyoruz. O antikor testleri korona pasaportu almak için ileride kullanacağız ama %70 pozitif sonuç veriyor. %30'u niye böyle veriyor? Biz bunlarda genetik polimorfizm olduğunu düşünüyoruz. Daha sonraki çalışmalarda bu genetik polimorfizmin hangilerinde olduğunu, yani bütün kronik hastalıkları tutuyor bu. Örneğin bizim şimdi tansiyon, şeker, kalp hastalığı dediğimiz hastalıklar zaten iyice kronikleştiğinde, vücudun dengesi bozulduğunda hayatı tehlikesi daha çok olan hastalıklar. Bunların bağışıklıkları falan düşebilir ama eğer tansiyon hastası, kalp damar hastası, diyabet hastası diye bunları sınıflandırdığımızda ölümlerin bakıyorsunuz bir yerde %10'u onlardan, bir yerde %30 onlardan. Bu kronik hastalık deyimi tam açıklamıyor gibi geliyor bana.
Evet abi. Yani bazı dediğiniz gibi çok uç noktalar var maalesef. İşte bunun yönetimiyle ilgili olarak biz de elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Katkısı olan var mı? Ben birkaç kişiye daha söz hakkı vermek istiyorum eğer soru yoksa. Yani soru hepimize soru, bana değil tabii ki soru. İstemi abi buralarda mısınız? Ben göremedim sizi ama.
Buradayım.
Ha, abi sizin yaklaşımınız nedir? Sizin düşünceniz nedir? Siz de paylaşmak ister misiniz?
Ya, teşekkür ederim söz verdiğin için.
Değil mi?
Estağfurullah. Çok keyifle dinliyordum. Dikkatle. Uçar Hocama da teşekkür ederim. Güzel bir açılım yaptı. Ben de açıkçası tıbbi bilgilerimiz bunu destekliyor. Ve sahada pek çok buna benzer, bununla bu açıklamayla desteklenebilecek çok şey aslında yaşıyoruz. Geçmişten beri iş sağlığı alanında da benzer şeyler yaşıyoruz. Aynı iş alanında çalışan, yaklaşık benzer maruziyet süreleriyle çalışan kişilerde baktığımızda etkilenmelerin de çok farklı düzeylerde olduğunu görüyoruz. Burada bazı şeyleri açıklamakta tabii ki zorlanıyoruz. Pek çok mesleki etkilenme ya da meslek hastalığında benzer bulgular var. Bu şekilde yorumlanabilecek bulgular var diyelim. Sen de az önce Fatih Beyciğim kendi kısmında vurgularken önemli bir şey söyledin.
Evet abi.
Ben hani oradan da devam etmek istiyorum kısaca. Çalışanların <clears throat> işe dönüşlerinde Bu kronik rahatsızlıkları olan kişiler için söylüyorum. Mutlaka çalıştıkları alanı ve maruz kalma riski olan tehlikeleri de beraber düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Burada uygunluk kararı verilirken belki bundan sonra biraz daha özen göstermemiz gereken konulardan bir tanesi bu olacak. Çünkü iş yerinde çalışanlarımızın etkilenebileceği tehlikelerin bundan sonra bir de kronik hastalıklarla beraber düşündüğümüzde zaten düşünüyorduk, göz önüne alıyorduk. Kronik hastalıklar bizim için hassas risk grubunda yer alıyordu. Bunların işe uygunluklarına karar verirken çalıştıkları alan ve etkilenme ihtimali olan iş yeri etkenlerini de hesaba katıyorduk. Bundan sonra buna biraz daha dikkat etmek gerekecek diye düşünüyorum. Özellikle bu bugünkü webinara konu olan grup için. Özellikle kimyasallar bunun başında geliyor. Çünkü bu kimyasalların bu COVID'in de etkilemiş olma ihtimali olan organlar üzerindeki potansiyelize edici, sinerjistik etkilerini de hesaba katmak gerekecek gibi görünüyor. İşte bir kurşunla maruz kalma riski olan, kaynak dumanlarına maruz kalma riski olan, işte kadmiyuma böyle bu detayda baktığımızda gerçekten kafa patlatmamız gereken çok nokta var gibi. Burada yine her bir çalışanın hastalıkları açısından baktığımızda ya da mevcut sağlık sorunları açısından baktığımızda bir diğer yaklaşım belki o etkenin, o hastalığın kişinin çalışmasında değerlendirirken bizim günlük uygulamalarımızda yaklaşımlarımızdan bir tanesi de mevcut durumun ne kadar uzun süreli bir sağlık sakıncası olduğu noktasında da bir yaklaşımımız oluyordu. Yani bu bir kalıcı, uzun dönemli, çünkü örneğin diyabet konuştuk. Diyabet tanısını koyarken de çok aşamalı davranıyoruz. Pek çok kritere bakıyoruz. Önce işte bir hiperglisemi gelişiyor. Bununla ilgili bulgular oluyor ama hemen diyabet tanısı koymuyoruz bu kişiye. İşte izlem ve çeşitli müdahalelerle sürece bunu kontrol altına almaya çalışıyoruz ve bu bizim için bu çalışan hemen uzun dönemli bir sağlık sakıncası oluşturan gruba girmiyor ilk başlangıçta. Daha çok hani geçici bir izleme, daha yakın takibi aldığımız grup oluyor.
Onun dışında eğer bir tanı kesinleştiyse, tedavi başlandıysa, kontrolde kişi zorlanıyorsa işte hipertansiyon ya da diyabet gibi düşündüğümüzde o zaman zaman içinde buradaki durumun daha uzun dönemli bir sağlık sakıncası oluşturduğunu ve daha kısıtlayıcı iş kısıtlarına gittiğimizi görüyoruz. Bu şekilde uyguluyoruz genellikle. Ya da belli koşullar altında bu kişinin sağlık durumunun kontrol işini yapmasına engel olmayacağı noktasına genelde geldiğimizde oluyor. Bu tabii iş yeri koşullarının, iş yerindeki diğer iş sağlığı, iş güvenliği uygulamalarının da etkinliğine bağlı oluyor. Dolayısıyla hani buradaki yaklaşımı da yine işe dönüş kararlarımızda bu süreçlerde bu yaklaşımı da kullanabileceğimiz görüşündeyim ben. Bir diğer yaklaşım burada şu olabilir diye düşünüyorum. Belki bu İçişleri Bakanlığı genelgesi her ne kadar tüm 81 il için uygulanmış olsa da aslında şunu gördük. Mesela Giresun'da yaşadığımızı varsayalım ve bir iş yeri hekimi olarak oradaki iş yerinde bu kararlar vermek durumunda kalacağız. Bu sefer herhangi bir şekilde bu endişelerimizin çoğunun yersiz olduğu, sanki Covid yokmuş gibi davranmamız ortaya çıkıyor. Çünkü vaka yok. Dolayısıyla biraz da yerel bakmak gerekiyor. Şehir bölge bazında değerlendirme yapmak gerektiğini düşünüyorum. Hani çok büyük genelleme yapmak yerine böyle biraz ayıklayarak gitmek de bir başka yaklaşım olur diye düşünüyorum. Şimdilik ekleyeceklerim bunlar. Teşekkür ederim söz verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz abi katkılarınız için. Şu anda bir uyarı verdi. Bir 5 dakikalık bir süremiz kaldı. Ben Kenan abiye, Kenan Ergus abiye söz hakkı vereceğim ama bilemiyorum vaktiniz var mı? Vaktiniz varsa size verdiğim linke ben biraz şimdi buradan düşelim. Ben şimdi bir daha yeniden açacağım. Ondan sonra tekrar bağlanalım. Öyle devam edelim. Yoksa diğer türlü konuşacak kişinin konuşması yarım kalacak. Ben şu anda bu konuşmayı sonlandırıyorum. Size göndermiş olduğum linke tıkladığınızda bir dakika sonra tekrar burada yeniden toplanmış olacağız. Kusura bakmayın.